Merhaba A K D Kids öğrencileri. Bugün nasılsınız? Ben çok iyiyim. Bugün size bir oyun getirdim. Oyunumuz matematik oyunu. Matematik e, sayıları eşleştirme oyunu. İsterseniz oyunu anlatayım ben size nasıl oynayacağız. Şöyle bir kağıda bakın, e, daireler içine küçük daireler çizdim. Bunlar tabii e, sayılarımız var burada. Kaç tane daire olduğu yazıyor. Ve şöyle bardaklara da, karton bardaklara da sayılarımızı yazdım. Sonra bunları eşleştireceğiz. Bu bardakta yazan sayıları buradaki e, noktalarla eşleştireceğiz. Başlıyorum o zaman. İlk sayım bir. Birinci noktam burada. Onu eşleştiriyorum. Sonra sekiz. Şöyle göstereyim ya da sekizi. sekiz neredeymiş? Sayalım, tamam mı beraber? Bakın ben buldum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Buradaymış. sekizi de koyuyorum. Yerine yerleştiriyorum. Sonra iki. Evet, iki tane nokta bulmam lazım. Ben bulduğum noktayı şöyle göstereyim size. bir, iki. Noktayı da buldum. Koydum. Sonra bakın dört geldi. dört neymiş? Neredeymiş dört? Burada sayalım. bir, iki, üç, dört. dördü de yerine yerleştiriyorum. Sonra üç. üçü bulalım. Ben üç burada sayıyorum. bir, iki, üç. üçü de buldum. Onu da yerine yerleştirdim. yedi. yedi nerede? Burada. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yediyi de yerine yerleştirdim. beş. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. Onu da yerine yerleştirdim. Son rakamımız altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altıyı da yerine yerleştirdim. Evet, ben sekize kadar yaptım. sekize kadar e, noktalarımı yazdım. Siz isterseniz çoğaltabilirsiniz. Bizlerle de fotoğraflarınızı, videolarınızı paylaşmayı unutmayın. Hepinizi çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. İyi eğlenceler diliyorum.